İç hastalıkları uzmanı Asena Serap Yalçınkaya, gündüz gece farkları aralıkları oldukça artmakta. Tabii bu da bizim üst solunum yolu enfeksiyonlarını tetikleyen olarak karşımıza çıkmaktadır dedi.
Problem yok.
İç hastalıkları uzmanı Asena Serap Yalçınkaya, mevsim geçişlerinde meydana gelen rahatsızlıklar hakkında açıklamalarda bulundu.
Sonuçlarla size bir tedavi.
Uzman Doktor Yalçınkaya, bağışıklık sistemini güçlendiren takviyeleri hekim kontrolünde almaları, kronik hastalığı olan hastaların ilaçlarını düzenli kullanmaları ve ateşi, halsizliği ve kusması olan hastaların da bir hekim kontrolünde tedavi altında olmalarını öneriyorum diye konuştu.
Bildiğiniz gibi hava sıcaklıkları bir artmakta, bir azalmakta. Gündüz gece farkları oldukça aralık artmakta. Tabii bu da bizim üst solunum yolu enfeksiyonlarını tetikleyen olarak karşımıza çıkmakta bu durum. Şöyle, mevsim geçişlerinden en çok etkilenen grup çocuk hastalar, 65 yaş üstü hastalar, kronik hastalığı olan hastalar. Nedir bu kronik hastalıklar? Özellikle diyabet, kalp yetmezliği, organ yetmezliği olan hastalarımız daha çok etkilenmekte. Yine bunun yanı sıra kronik obstrüktif akciğer hastalığı olan hastalarımızda ataklar ve solunum yolu hastalıklarında artış görmekteyiz. Mevsim şartlarının sürekli değişkenlik göstermesi üst solunum yolu enfeksiyonlarında bir artışa sebep olmakta. Nedir bunlar? Özellikle rinit, mevsimsel alerjik rinit, viral üst solunum yolu enfeksiyonları, bakteriyel üst solunum yolu enfeksiyonları, yine tonsilit, tonsillofarenjit, farenjit, larenjit ve alt solunum yolu enfeksiyonları olarak karşımıza çıkmakta. Bunun yanı sıra da dediğimiz gibi kronik obstrüktif akciğer hastalığı olan hastalarda zatürre ve koah atak sıklığında artış görmekteyiz. Ne gibi önlemler alabiliriz? Özellikle kronik ve yaşlı hasta grubuna biz aşılama öneriyoruz. Grip aşıları ve zatürre aşıları. Bunun yanı sıra kendi ilaçlarını düzenli kullanmalarını ve mevcut hastalıklarının kontrol altında tutulmasını öneriyoruz. Tabii viral ve bakteriyel enfeksiyonlar dedik. Viral hastalıklarda genellikle vitamin takviyesi, sıvı takviyesi ve yatak istirahati yeterli olmakta. Bakteriyel enfeksiyonlarda hekimin muayene ve yaptığı tetkikler sonucunda etkene yönelik uygun antibiyoterapi başlanması gerekmekte. Yine bunun yanı sıra A vitamini, C vitamini, E vitamini ve diğer bağışıklık güçlendiricilerin de verilmesi gerekmekte. Hastalara önerim Bu dönemde özellikle bağışıklık sistemini güçlendiren takviyeleri hekim kontrolünde almaları, kronik hastalığı olan hastaların ilaçlarını düzenli kullanmaları, rutin kontrollerini aksatmamaları ve ateşi, halsizliği, bulantısı, kusması olan hastaların da bir hekim kontrolünde tedavi altında olmalarını öneriyorum.
Siz bir tanesiniz.